Yükseklik 60 santim ve derinlik ise 50 santim ölçülerinde otomatik ısıtmalı nemlendirme sistemli ultraviyole sterilizasyon özelliği olan iç aydınlatması ve 300 wattlık rezistansıyla Emco marka. Bu üründe kamera opsiyon özelliği var. Yani isterseniz Wi-Fi kamera da monte edilebiliyor. Özellik olarak ekleniyor. Üründe özellik olarak alt dışkı tavası var ve çift açılı kapak. Bunları tek tek de açabiliyoruz. Şöyle yarım vaziyet getirdiğimizde sadece bir tanesi açılacak duruma getirebiliyoruz. Ultraviyoleyi kapatalım, gözümüze zarar vermesin. Bu şekilde içinde zemin ızgarası var. 1 santimden daha az aralıklarla yapılmış bir zemin ızgarası var. Rezistans ve ultraviyole sistemlerin olduğu yeri görüyorsunuz. Zamanlayıcı, ultraviyole zamanlayıcısı var burada, istediğimiz dakikaya ayarlayabildiğimiz. Hemen altında kapaklı sistemde nem kutusu var. Burada bize bağıl nem üreten su kutumuz var. Bunu buraya bıraktığımız zaman içeride ortalama 47 nem. Kontrol sistemi istediğimiz dereceye getiriyoruz ve tekrar OK bastığımızda artık istediğimiz derecede sıcaklığı sabit tutuyor. Ölçüleri 96 santim, yani kontrol kartıyla size sunuyoruz. Gördüğünüz gibi kalitesi ve kullanım kolaylığıyla oldukça kullanışlı bir ürün. Burada sol tarafında havalandırma çıkış deliği var, ayarlı. Burada yine oksijen ve nebulizatör girişleri için delikler var. Burada subap da koyuyoruz, plastik hortum geçmesi için. Tamamen yerli üretim. Kendi üretimimiz. Birkaç çeşit daha bu üründen ürünlerimiz bulunmakta. Onlara da internet mağazamız üzerinden bakabilirsiniz. Bu üründe kamera opsiyon özelliği var. Yani isterseniz Wi-Fi kamera da monte edilebiliyor. Özellik olarak ekleniyor. Montaj yapılmış şekilde kameramızın bu şekilde görüyorsunuz ve cep telefonunuzdan çok rahat bir şekilde içerideki hayvanı izleyebiliyorsunuz.